Bir kere yüzüme gülmez eyvah eyvah.
Giydiğim gibi çıkarmak varmış gelinliği. Kamuran çıkaracaktı.
Aman bizde şans olsa zaten. Ya hanım doğardık ya bey doğardık. Bu kadar da kadersizlik olmaz be. Kız sen de üzme artık kendini Şerife.
Nasıl üzülmeyeyim anne? Tam nikahımız kıyılacağı anda olanlara bak. Necip Bey de ölecek vakti buldu yani.
Kız öyle deme. Adam eceliyle mi öldü sanki? Vurdular adamı.
Şimdi ne olacak? Abisinden de kurtuldu. Onun zoru olmadan hayatta evlenmez benimle.
Yok be, baban dedi ya. Evlenecekmiş çocuk içinde olsa.
Ne çocuğu anne? Benim karnımda çocuk mu var?
Kim dedi sana çocuk yok diye Şerife?
Kafayı yedin herhalde sen. Çocuk falan yok.
O çocuk var. O çocuk senin karnında Şerife. Başınız sağ olsun Elif Hanım.
Baba. Öldürdüler babamı.
Elifciğim, tamam kızım. Elifciğim sakin ol, sakin ol kızım.
Vurdular.
Elifciğim.
Yapma Elif, lütfen yapma.
Ben bir şey yapmıyorum ki Mehmet. Onlar yaptı. Öldürdüler babamı. Öldürdüler babamı. Benim babam. Bir kere bile sizi üzdü mü? Bir kere kalbinizi kırdı mı? Bir kere bağırdı mı?
Baba bugün
Hiç incitti mi sizi? Ha? Zalimlik yaptı mı?
yeşil boyandı.
Ama babama yaptılar.
Kim yattı, kim uyandı?
Aldılar onu benden. Kalleşçe vurdular. Vurdular! Tamam öyle.
Gözlerim
Tamam gel.
Gel.
Baba! Gel, gel evladım gel.
Gel gel hadi gel gel.
Baba! Gel evladım gel.
Gel çıkalım şöyle gel.
Baba! Mehmet tut.
Tamam. Çıkalım.
Gel, gel evladım.
Hüsnü, kim vurmuş ya? Vuran belli mi?
Kara Bayram vurmuş.
Gel canım gel. Gel şöyle oturalım.
Vah yavrum. Vah güzel kızım benim. Üzülme yavrum.
Baba. Babacığım.
Elifciğim. Bak evladım. Bizim şimdi metanetli olmamız lazım. Sabırlı olmamız lazım. Tamam mı güzel kızım benim?
Evet. Neden? Bayram neden böyle bir şey yaptı? Neden?
Bilmiyorum. Bilmiyorum Elif. Bilmiyorum ama Bayram'ın böyle bir şey yapabileceğine bir türlü inanamıyorum hala.
Ay ay ay. Kara bayrama bak sen. Emaretleri varmış da haberimiz yokmuş. Ama pes. Yani her şeyi beklerdim ama bu kadarını beklemezdim doğrusu. Demek o bizim nikah yarıda kalsın diye yaptı bu işi, gitti öldürdü adamı. E tabii bu kız evlenecek, bütün buraların hanımı olacak. Korktular bunlar. Gitti vurdu adamı.
La Remzi amma film çevirdin ha. Deli deli konuşup da adamı dinden imandan etme ya.
Aman yalan mı söylüyorum be? Madem öldüreceksin 2 dakika sonra öldür. Ne acelem var? Ama yok, bunlar bize zarar verecek ya. Ama şuraya yazıyorum. O Kara Bayram var ya, nikahın dakikasını dakikasına ayarlamadıysa ben de Remziye değilim.
Gene başladı anan yazmaya. Hadi hayırlısı.
Sırrı, Elif Hanımlar geldiler mi? Neredeler?
Odasındalar.
Başın sağ olsun Elif Hanım. Sağ ol. Biliyorum hiç sırası değil ama Bayram böyle bir şey yapmaz Elif Hanım. Bu işin içinde kesin bir iş var.
Sen ne diyorsun Fatma? Ne diyorsun sen?
Yok ben şey demeye çalışıyorum yani... Bayram'ı siz benden daha iyi tanıyorsunuz Elif Hanım. Yani Bayram değil babanızı. Kimseye kıyamaz ki, kimsenin canına kıyamaz.
Çık odamdan. Benim burada babam ölmüş. Sen neyin derdindesin ha? Neyin derdindesin?
Tamam kızım.
Yok ben bir şeyin derdinde değilim, ben kötü bir şey de...
Defol dedim. Çık dedim sana Fatma. Çık! Benim babam size her zaman iyi davrandı. Ne zaman başı dara düşse bayramların da yanında oldu. Bu muydu senin bayramının cevabı? Ha? Bu muydu? Çık odamdan. Çık! Çık dedim!
Gel biz çıkalım. O şu anda acıdan ne dediğinin farkında değil. Hadi gel.
Elifciğim. Yapma benim güzel kızım. Yapma evladım. Yapma güzel kızım.
Bayram böyle bir şey yapmaz ki Mehmet abi. Hayır Elif Hanım nasıl Bayram'ın babasını vurduğuna inanıyor ben anlamıyorum ki.
Biliyorum güzel kardeşim, biliyorum. Ama Elif'in içinde şimdi öyle bir acı var ki ve bu acı onun mantıklı düşünmesine engel oluyor.